Bugün sizlere lafla peynir gemisi yürümez sözünün hikayesini anlatacağım. Rivayete göre bir zamanlar İstanbul'da Edirneli Aksi Yusuf adında bir tüccar varmış. Peynir ticareti yapan bu tüccar Trakya'dan aldığı peynirleri fiyat durumuna göre İstanbul ya da İzmir'de satıyormuş. Malını gemilerle taşıtan bu tüccar navlunun parasını peşin vermek istemediğinden her seferinde gemi kaptanını oyalayıp hele peynirler sağ salim varsın, istediğim parayı fazla veririm diye vaatlerde bulunurmuş. Madrabaz ve cimri olan bu tüccarın vaatlerine birkaç kez aldanan gemi kaptanlarından birisi peynirleri yükleyip İzmir'e doğru yola çıkmak üzereyken diklenmiş. Efendi, tayfalarıma para ödeyeceğim. Geminin kalkması için masraflarım var. Navlunu peşin ödemezsen Sarayburnuna geri dönemem diye diretmiş. Aksi Yusuf her zamanki gibi hele peynirler sağ salim varsın demeye başlar başlamaz. Gemi kaptanı, efendi lafla peynir gemisi yürümez. Buna kömür lazım, yağ lazım demiş. Aksi Yusuf parayı ödemiş. O gün akşama kadar şu cümleyi sayıklayıp durmuş. Lafla peynir gemisi yürümez ha? Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.